Allah azze ve celle El-Halık'tır. Her şeyin yaratıcısıdır. Allah azze ve celle kullarını başıboş yaratmamıştır. Şayet biri diyorsa ki ben cahiliyenin hükmünü arıyorum, ben Allah azze ve celle'nin indirdiği hükümden başka bir hüküm arıyorum diyorsa bu şunu iddia etmiş olur: Allah beni yarattı, evet doğrudur ve beni başıboş bıraktı. "Git ne yapıyorsan yap" dedi. Haşa ve kella. Allah azze ve celle öyle bir şey demedi. Allah seni yarattı, sana bazı mesuliyetler verdi. Ta ki sen bunu yapasın. Bunun aksini iddia eden ne demiş oluyor? Gerek lisan-ı haliyle, gerek lisan-ı sözüyle Allah azze ve celle'nin baştan sona kadar zikredeceğimiz ayetlerini inkar etmiş olur. Çünkü Allah azze ve celle ne diyor? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım diyor. Ve başka bir ayette Allah azze ve celle اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ suda. İnsan kendisinin başıboş bırakıldığını mı zannediyor? Yani Allah seni yarattı. Git ne yapıyorsan yap, keyfini çıkart, ye iç, git şeytanlara kulluk et, git şeytanların önünde muhakeme ol, git tağutların önünde muhakeme ol mu dedi sana? اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ suda. İnsan kendisinin başıboş bırakıldığını mı zannediyor diyor Allah azze ve celle. Her kim cahiliyenin hükmünü ararsa, her kim Allah azze ve celle'nin kanunlarından başka bir kanun ararsa biz biliyoruz ki tağuta ibadet etmiştir.